Biz onun ümmetiyiz, ümmeti. Dünyanın en şerefli topluluğuyuz biz. Şerefimiz İslam, izzetimiz İslam. Övüncümüz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç kimsenin kirli eli, kirli dili peygamberimizin şerefini, yüceliğini, azametini leke, lekeleyemez, azaltamaz, düşüremez. Boşuna öfkelenmeyin o kafirlere. Çünkü kafirler ebedi cehennemdeler. Ebedi. Burada kazık mı kakacağız, kalacağız? Hazreti Adem bin iki yüz yıl yaşadı. Nerede şimdi? Hazreti Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl peygamberlik yaptı. Nerede? Var mı burada kalan? Hepimiz oraya gideceğiz. Sonra işte orada göreceğiz günümüzü. İnşallah biz iyisini görürüz. Günün iyisini görürüz. Ama bu Allah düşmanları, peygamber düşmanları, Kur'an düşmanları, ezan düşmanları, başörtüsü düşmanları hepsi gününü görecek. Hepsi. Allah bırakacak mı zannediyorsunuz?